Yardım için mi koyun to- topladınız abi?
Evet evet. Deprem bölgesine yardım için topladık.
Koyun topladınız.
Çankırı Keçi Koyun Birliği olarak.
Satıp parasını göndereceksiniz abi.
Satıp parasını deprem bölgesine, valiliğimize teslim edeceğiz.
Anladım abi. Siz e, kendinizi tanıtır mısınız abi?
Çankırı Koyun Keçi Birliği Başkanı
Çankırı Koyun Keçi Birliği Başkanı abimiz.
Cemal Çelik.
E, Çankırı'dan böyle koyun toplamışlar, keçi toplamışlar.
Evet.
Burada satıp bunların parasını da deprem bölgesine gönderecekler.
Bunlar da çelik.
İnşallah satılır. Bu iki patok mu var? Üç patok.
Dört. Üç patron. Üç dört patron.
Üç patok var herhalde.
Bura, ora, ora, ora. Dört patron.
Şunlar var. Eğer burada satılmazsa almak isteyenler sattınız mı abi?
Sattık şu anda. Şu anda sattık.
İyi abi, sattıysanız. Şöyle şunlar da biraz daha yüksek gitmiştir umarım.
Güzel.
İyi gittiyse sıkıntı yok yani.
Fiyat güzel.